Evet, çok kıymetli YouTube, TikTok, Instagram ve Facebook takipçilerimiz, son dakika bilgisini paylaşıyorum. Engelli öğretmen adaylarımıza hayırlı olsun. Evet, bin üç yüz seksen bir kadronun ayrıldığını az önce Sayın Cumhurbaşkanımız duyurdu. Tekrar ediyorum, engelli öğretmen arkadaşlarımız için bin üç yüz seksen bir kadro ayrıldı. Bunun atamasının Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yakın zamanda gerçekleşeceğini Sayın Cumhurbaşkanımız duyurdu. Evet, haber kaynaklarından gelen bilgiler, e, yani Şubat ayı içerisinde bu atamanın yapılmasını öngörüyoruz. Biz daha önce Engelsiz Medya olarak ne dedik arkadaşlar? Şubat ayı içerisinde engelli öğretmen atamasının olmasını bekliyoruz dedik. Evet, e, öngörümüz doğrultusunda inşallah Şubat ayı içerisinde bin üç yüz seksen bir öğretmenimiz e, mesleğe başlamış olacak. Peki bu iki bin yirmi dört K P, E K P S S puanına dayalı olacak arkadaşlar. Atamalar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gerçekleşecek. E, branş bazında listeler bakanlık tarafından duyurulup e, tercih süreci başlar. Tercih süreci başladıktan sonra Ö S Y M tarafından bu süreç devam ettirilip akabinde e, bakanlık tarafından aynı normal öğretmen ataması gibi e, branşlara atanacak arkadaşlar. Dediğim gibi atama tarihi henüz net değil ama Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesine göre bin üç yüz seksen bir engelli öğretmen adayımız istihdam edilecek. Bizim tahminimiz Şubat ayı içerisinde bu sürecin başlayıp bitmesini öngörüyoruz. Tabii Mart ayına da sarkma ihtimali de olabilir arkadaşlar. Tabii gün, e, gün içerisinde bu konuyla alakalı gelişmeler oldukça sizlere Engelsiz Medya farkıyla duyurmaya çalışacağız. İlk olarak e, biz de şu anda sizlere açıklıyoruz tekrar. bin üç yüz seksen bir engelli öğretmenimiz kamuda istihdam edilecek. Süreç Cumhurbaşkanımız tarafından duyuruldu. Sürecin takibi ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yürütülecek arkadaşlar. Hayırlı olsun diyoruz. Tercihlere yapacak olan adaylarımıza, kamuya başlayacak olan adaylarımıza da hayırlı uğurlu olsun diyoruz.